Oslo'dayız. Oslo'dan sevgiler. Oslo'dan merhaba. Welcome to Oslo. <laughs> Henüz şehir merkezine inmedik. Bugün tersten tuttuk kulağımızı. Önce daha lokal yerlere gidiyoruz. Çünkü kalacağımız hostel Grünerløkka dediğimiz bir bölgeye çok yakındı. Yaklaşık 500 metre kadar uzaklığındaydı. O yüzden daha turistik olmayan o yerel bölgede gezmeyi tercih ettik. O bölgenin özelliği de renkli renkli evlerin olmasıymış. Gerçekten de öyle. <laughs> Ama böyle çok da wow enteresan değil. Güzeldi. Hatta Helsinki miydi? Helsinki'de.
Sen devam et. <laughs>
Hatta Helsinki'deki renkli evlerin olduğu bölgedeki gezimizden daha çok keyif almıştık açıkçası. Ama burada bir özellik var. Bence güneşin yönüne doğru bütün köşe dükkanları kafeye çevirmişler. Zaten güneşi çok azalan bir bölge olduğu için de insanlar bugün olduğu gibi güneşli günlerde, ki şu anda cuma günü saat 4, saat kaçta mesai bıraktılar bilmiyorum. Bütün kafeler dolu. Mantıklı bir şey olmuş. Adamlar zeki. Yapacak bir şey yok yani. Hava 15 derece. Oslo'da bu bir ilk. Şansımıza. Çünkü biz o kadar sıkı giyindik ve geldik ki burası soğuk olacak diye. Oslo bize acıdı ve güneşli güzel yüzünü gösterdi. Herkes dışarıda. Bugün cuma. Bütün kafeler ve publar dolu. Özellikle bu bölge, Inner Skate bölgesi, tavsiye edeceğimiz oldukça az turistin olduğu bir yer. Şurası çok tatlıymış bu arada.
Aynen öyle.
Bu arada şimdi gideceğimiz yer bu tarafta.
Hı.
Damstreten. Yani o tarafa doğru değil de bir şekilde şöyle yukarı doğru çıkıyor olmamız lazım.
Haydi bakalım.
Haydi.
Haydi gidelim. Bu arada bu bölge arkadaşlar çok tatlı. Özellikle bir şeyler içmek ve dinlenmek isteyenler oldukça sessiz, sakin ve lokal bir yer.
Çok tatlı müzik çalıyor fonda. Yani genel olarak çok tatlı her bağlamda. Aklınızda bulunsun.
<laughs> Aynen, aklınızda bulunsun. Bunlar seyahatlerimizin en önemli ipuçları çünkü. <laughs> Herkesin merakla beklediği sorular. Az sonra. Yavaş.
Yanıyor.
Terbiyesiz tavuk.
Yani ben kurallara uyuyorum ya.
Yeşilde geçti. Bir Norveçli bize yeşil yanarken hakkımızı gasp etti.
Norveç'te. Yani aynı zamanda kırmızı ışıkla da geçiyorlar gayet.
Bu nasıl bir medeniyet Allah'ım?
Terbiyesizlik yani bölge. Şu evin şeyine baksana.
Şu anda sanki birisinin evine girecekmişiz gibi hissettiğimiz ara bölgelere geçtik.
<laughs> Baksana, çok tatlı değil mi?
<laughs> Neredeyiz biz? Of. Çok tatlı gerçekten.
Tam eski İskandinav evleri.
Aynen.
Tam olarak.
Dam Street diye okuduğum bu bölgedeki turumuza devam ediyoruz. Evlerin güzelliği.
1840 yılında yapılmış sanırım bu ev. Yani Norveççem çok yetmiyor. O yüzden <laughs> kimse tam olarak çeviremiyorum.
Tamamını okuyamadım.
Sadece rakamlar çağrışım yapıyor, o kadar.
Aynen. Evet Merve, ne söylüyordun? Neredeyiz?
<laughs> Yani şu anda Kraliyet Sarayı'na doğru devam ediyoruz. Fakat şu bina kesin bir şey olması lazım.
Ettiğimizi düşünüyoruz.
O yüzden Duygu özellikle çek. Daha sonradan bakarız. Kesin bu bina bir şey dedim.
Şu bina
Ona gülüyordum. Bir de şu bina da bir şey olabilir. Sanki burası böyle siyasal binaların toplandığı bir parlamento yeriymiş gibi.
görünüyor.
Evet, sokakları falan da kapatmışlar çünkü.
Şimdi bizi polis durdurmasın.
Durdurursa verecek cevabımız vardır yani. Bir lafa bakarız <laughs> mı diye.
Turist.
Neyse sustum.
Allah'ım ya. Burada bisikletleri kiralayarak da şehir turu yapabilirsiniz. Biz tabanvay yürüyoruz. <laughs> Bir de pas, daily pass alabiliyorsunuz. Ne pastı onun adı?
Daily Pass, Oslo Pass.
Oslo Pass alıp hem toplu taşıma hem de bazı müzelere bedava girebiliyormuşsunuz. Değil mi?
Evet, bir günden fazla kalmak için aslında mantıklı olabilir. Aynı zamanda ulaşımda da bedava ayrıcalık sağladığı için <laughs> yorulduk. Mantıklı. Bu yol üstünde bir tarafta devlet tiyatrosu, diğer tarafta üniversite, Kraliyet Sarayı'nın tam karşısında caddenin bitiminde parlamento binası. Yani aslında bizim yorumumuz saray evkafı fazlasıyla sanatla iç içeymiş ve eğitime destek veriyormuş. Aynı zamanda parlamentodan da uzakta değilmiş. Bunların hepsi Karl Johans Gate Caddesi'nin üstünde. Otobüs durağı gibi olan yerlerden Fram Museum, Kon-Tiki Museum, National Museum, Viking Ship Museum gibi museumların olduğu By Dog ya da Doy bölgesine gidebiliyorsunuz. Otobüs gibi, deniz otobüsü.